Seyircilerimizden gelen sorular var onları şöyle kısaca bir yere, <laughs> sizlere sorayım Eda'ya sormuş Asya ee, Arada aynaya bakıp üf be çok güzelim dediği oluyor mu demiş ya, ya, Samimi olalım birbirimize Yok canım öyle şey olur mu Olmaz mı niye <gülüyor> <gülüyor> Var mı kendine bakıp üf be yani. <laughs> kendine, ben Her gün var. aynada kendime bakıyorum Of be diyorum bu ne ya Demiyor musun hiç kendi kendine of ben, ya ben Gerçekten hiç öyle bir şey demedim ya üf be falan. Demedim Hı. peki Küçükken hiç başka bir ünlüye evlenme hayali kurdunuz mu demiş Aysel. Kurdun mu hiç daha küçükken bir ünlüyle? Evlenme hayali yok kurmadım ama. Kurmadın. Şahin? Yok ben Sen de gerçi çapağını temizliyordun istersen devam et. <laughs> yok be abi benim öyle yani. Sadece şimdi Türkiye izliyor programdayız şu anda. <laughs> evlenme hayali kurdum mu diyorum onu. Aa. Kurmadım da onu şey yaptık biz daha. <laughs> Hikmet Sancaktar demiş ki abi konuklar değil de seninle ilgili bir şey merak ediyorum. Her hafta acaba hangi ünlüyü çağırsam diye oturup düşünüyorsun. Ünlü değil de bizim gibi fakirleri çağırsan hem konuk çağırma derdin olmaz hem de reytingler artar. İzleyiciler der ki şu fakir fakirleri izleyeyim de kendimizi zengin <laughs> kim yazdıysa o samimiyetini yerim onun, yerim o samimiyetini. Ağzına sağlık, ellerine sağlık. Küçükken babanızın cebinden hiç para çaldınız mı? Evet. <gülüyor> <gülüyor> evet ama akşamına söylerdim. Çaldım diye. Evet. Hem Hırsız hem saf. İkisi aynı bünyede. Ak, yani kantinden daha fazla bir şey yemek için ben boğazıma ah, düşkünüm evet. ama akşam söylerdim. O ben. kantinlerin kötü tostlarına ne para yatırmış. Çaldın mı Şahin? Annemden çaldım. Annemden çaldım. <laughs> Anneye çalıştım. <laughs> çaldım. Çaldınız. Siz, siz anladığım kadarıyla bunu da yapmamışsınızdır. <laughs> ya, çaldım demek istiyorum ama yalan. Çalmadım. <laughs> Çalmadım. Küçük Ay, demiş. onun, onun renginden bilinir zaten böyle. Beyaz. Sarışın. <laughs> O para çalmaz ki. Doğru, o çalmaz değil mi? Sarışın, beyaz tenli. Bir de yanındakine bak. <laughs> Tam hatırlısı yani bayağı. <laughs> ee, Eda Karadeniz sormuş. Ünlüler ünlü olmadan önce de sabah yürüyüşü yapıyorlar mıydı? <laughs> Sahilde köpeklerini alıp gezdiriyorlar mıydı? Yoksa bunu sadece ünlüler mi yapıyor? <laughs> Bizim ünlüleri gazetelerden öyle görüyorlar herhalde değil mi? sabah yürüyüşü yapıyor devamlı. Köpek gezdiriyor. Öyle bir ünlü profilimiz var yani. Yok, önceden de yapıyorduk tabii ki. <laughs> Onlar kedi gezdiriyorduk önceden. <laughs> Onlar da bütün ünlüler gibi evde tüm gün elbiseleriyle mi oturuyorlar diyor. <gülüyor> <gülüyor> yani Anlatmayalım evde... <gülüyor> <gülüyor> nasıl oturuyorlar size. evde. Eda Ece evli mi? Evli değilse evleneceği kişi ünlü mü olacak yoksa normal bir isim olmasını tercih ediyor? bilmiyorum. evleneceğim zaman gelir anlatırım size. Gelir geldiği zaman söyleyeyim. Tuttukları takımlar demişler. Hangi takım? Fenerbahçe. Fenerbahçe. Arkadaşlar daha çok insan var. Biriktirin toplu atmışlarsınız. <laughs> Hangi takım? Evet Galatasaray. Galatasaray. <gülüyor> Beşiktaş. Beşiktaş. <gülüyor> Adana Spor, Aziz İkman Yurdu, Adana Demir Spor diye devam ediyor. Otellere gittiğinizde havlu, şampuan gibi şeyler çalar mısınız demiş <laughs> Berkay. Çok içten bir soru. Bakın ee, Annem bak doğruyu, istiyor. hepimiz anne. doğruyu söylüyoruz. Annem istiyor. Annem istiyor. <laughs> Annen istiyor. Tabii canım. Evet. <laughs> Kızım gittin mi bir al gel. <laughs> Doğru. <laughs> getiremiyorum bir de sinirleniyor. <laughs> Çaldın yani. Zaten. Getiremecin, getiremiyorum diyorum onun üzerine sinirleniyor yani ne yani yani gerek yani var e, Şimdi gerçekten açık söyleyelim ben yapmadım ama <laughs> sizde mesela <laughs> <sen> ses... <laughs> Kardeşim o zaten şey yapmış <laughs> <laughs> Sen yaptın mı diye soruyorum yani. Mutlaka çalmışızdır yani buradan bütün otellere. Yok çalma değil de o parasını verdik hani alalım. <laughs> Yoksa onu dökebiliriz de ya. Yani. <laughs> yani, ben kullanmıyorum ki eve Adamın niye Niye? Ama şimdi aldım çalmış gibi olacak. <laughs> Peki. E, Şahin ile Bülent Türk sinemasının yeni ikilisi olabilir mi? Olamaz. <laughs> böyle bir ikili istemiyoruz onu söyleyelim. Herhangi bir ikili olur bunlar olmaz. O ikili olur bu ikili olur olmaz. Eda senin fanlarından Beyza ben. Hani o sana şarkısını atan kız. ...fanlarınla toplanabileceğin bir organizasyon yapmayı düşünüyor musun? Fanlarına toplanıyor musun? Ee, daha hiç yapmadım ama inşallah yaparız. Evet. Bu fan hikayesi de böyle. Evet ve bir gerçekten bu... Beyza'nın bana videosunu bir şarkı söyleyip... <laughs> ...piyano çalıp bana videosunu çekip gönderdi. Gerçekten çok güzel bir sesi var. Evet. Onu burada da inşallah büyüyünce ağırlarız Beyza'yla. Bir başka kağıt sorusu. Kağıdı iyi bölemedim, hevesim kaçtı yazmış. <laughs> evet <şöyle söyleyeyim>. <gülüyor> <gülüyor> Böyle böyle kestiği için. Salih sormuş, hayatta en çok neyinize güveniyorsunuz? Evet, değil <laughs> mi? evet, bunun evet. cevabını ben öyle zaten diyor, kimse almak istemiyor şu anda. <laughs> Ay Allah'ım ya, Eda Ece dizideki gibi gerçek bir durumla karşılaşsa ne olur? Merve Özbey, vurur yüzüne ifadesi, sevgilin yok mu bir tanesi demiş. Büşra Taş Demiroğlu. Bunlar için çok teşekkür ediyorum.